Yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugünkü video konumuz Xiaomi'nin yeni piyasaya sürmüş olduğu Xiaomi 12 modelli telefon olacak. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Xiaomi 12 Pro'yu amiral gemisini incelemiştik. Bu telefonla beraber daha makul fiyatlı ama amiral gemi segmentindeki olan 12 düz versiyonunu inceleyeceğiz sevgili dostlar. Dilerseniz gelin kutu içerisinden neler çıkıyor hemen videoda bunlara değinelim. Xiaomi burada dolu dolu bir kutu içeriğiyle bizim karşımıza gelmiş. Hemen cihazın küçük mini kutucuğu içerisinde kullanım kılavuzu ile beraber bir adet şeffaf silikon kılıfı bizleri karşılıyor. Hemen altında cihazın kendisi bizleri karşılarken en alt tarafta ise 67 wattlık hızlı şarj adaptörünün kutu içeriğine dahil olduğunu belirtelim. Bunun yanında da yine bir ucu Type-C, diğer ucu USB tip A kablosuyla beraber geliyor. Xiaomi'de görmeye alışık olduğumuz bu kutu içeriğiyle birlikte bizi oldukça memnun ettiğini söyleyebilirim. Artık biliyorsunuz telefonlarda maalesef kulaklıklara yer verilmiyor. Xiaomi bundan önceki nesillerde Type-C dönüştürücüyü 3.5 mm'ye dönüştüren o ufak adaptörü koysa da yeni serilerde artık maalesef bu dönüştürücünün çıkmadığını da belirtelim. Aslında bu furya Apple'la başlamıştı. Apple bazı radikal kararları alıyor ve diğer markaları etkiliyor. Maalesef bu durumdan etkilenen markalardan biri de Xiaomi. Bu video bir detaylı inceleme videosu olmayacak sevgili dostlar. Önemli teknik verilere değindiğim ve telefonla çektiğim ufak tefek ham kamera performansının yer aldığı videolar, fotoğraflar yer alacak. Önemli teknik verilerin arasında ise 6.28 inçlik AMOLED panel bizleri karşılıyor. 120 Hz yenileme oranına sahip 419 bir PPI değerinde piksel yoğunluğumuz bulunuyor. 1100 nit maksimum parlaklık, HDR10 desteği ve Gorilla Glass Victus ile korumaya alınmış ön panel bizleri karşılıyor. Yine Dolby Vision desteği de bu ekranımızda bulunuyor. 1.7 milyar rengi de ekran üzerinde barındırıyor. Aslında burada baktığımızda panel kalitesi gerçekten 12 Pro ile eşdeğer nitelikte. Yani 12 Pro'da 120 Hz var. Bunda 90 koyayım. Fiyatı zaten daha düşük olacak. Boyutu da ona göre biraz daha küçük diye düşünmemişler. 12 Pro'nun birçok özelliğini barındırıyor. Ufak tefek farklılıkları var. Bunlardan biri hızlı şarj, bir diğeri de kamera detaylarına. Bunları da zaten ilerleyen noktalarda sizlere değineceğim. Bu cihazda 4500 mAh batarya yer alıyor. 67 Watt hızlı şarj desteği olduğunu söylemiştik. Kutu içerisinde de adaptörü çıkıyor. Yine 12 Pro'da olan 50 Watt'a kadar kablosuz şarj desteği, hızlı şarj desteği de yine 12 ailesinde Xiaomi 12'de bizlere sunulmuş durumda. Ana kameramız 50 megapiksel 12 Pro ile burada birbirini tamamlıyor. Fakat yardımcı kameralarda 12'de durum değişiyor sevgili dostlar. 3 megapiksellik geniş açı lens, 5 megapiksellik de makro lensimiz Xiaomi 12'ye eşlik ediyor sevgili dostlar. 12 Pro'da 3 kamera 50 megapiksellik formata sahipken, çözünürlüğe sahipken burada 12'de diğer yardımcı lenslerden kırpmışlar ama bunun yanında 8K video çekebilme özelliği de yine Xiaomi 12'de mevcut. Yine ön kamerasındaki kalite, ön kamerasındaki o görmeye alışık olduğumuz dinamik aralık yine 12'de de mevcut. Video kalitesi de 12 Pro ile eşdeğer sevgili dostlar. Yine 1080p formatta ön kamerayla çekimlere imza atabiliyorsunuz. Arka kamerasıyla da 8K video çekebiliyorsunuz. Yine burada RAM tarafında da herhangi bir kırpma yok. Bendeki 12 GB RAM 256 GB depolama birimiyle karşımıza geliyor. Burada daha küçük telefon sevip de amiral gemisinin o tüm hazzını almak isteyenler için gerçekten Xiaomi burada 12'yi çok fazla kırpmamış. Tek bana göre dezavantaj yaratabilecek durum yardımcı kameraların çözünürlüğün düşüşü, bir de 120 Watt yerine 67 Watt'lık bir şarj burada kullanılması. Onun haricinde 8 gen bir işlemcinin Snapdragon'un içerisinde bulunması, RAM kapasitesi, depolama birimi, ekran panel kalitesi, Harman Kardon ses desteğinin yine bu telefonda da yer alması gerçekten tutuş anlamında, mesela benim elim çok büyük değil ama 12 Pro'yu kavramakta güçlük çekiyorum. Lakin Xiaomi 12'de bir amiral gemisi telefona tamamen hükmedebiliyorum. Oldukça tek elle kullanıma daha uygun ve yerinde durmayan canavar gibi bir cihaza hükmedebiliyorum. Burada aslında Xiaomi büyük sevmeyenler ama çok büyük telefon, çok daha tablete yönelik cihazları kullanmayı sevmeyenler daha küçük telefonla daha verimli bir amiral gemisini iliklerine kadar hissetmek isteyenler için Xiaomi 12 burada yine bizlerin karşısına geliyor. Küçük ebatlı mesela şundan örnek vereyim. Ben normalde 12 Pro Max kullanmadım, yani satın almadım. Benim ana cihazım, kanalı yakından takip edenler bilir, iPhone 13 Pro. 13 Pro Max'e ihtiyaç duymadım. Aynı işlevi daha küçük ebatla daha performanslı bir şekilde de yapabiliyorum. O yüzden 13 Pro Max'i tercih etmedim. Burada da yine Xiaomi benzer bir konumlandırma aslında yapmış. Ufak tefek değişik nüanslar olsa da genele baktığımızda canavar gibi bir cihaza bizlere sunmuş durumda. MIUI 13 ile telefon bizlere görüyor ki arayüzünden gayet akıcı deneyime elde edebilip akıcı bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Yine Bluetooth 5.2 desteği, Wi-Fi 6 teknolojisi de yine telefonla karşımıza gelen önemli teknik detaylar arasında. Önemli teknik verileri geride bıraktığımıza göre cihazda çekmiş olduğum ön arka kamera video performansına ufak bir sizlere değinmek istiyorum. Gerçekten bu telefonla çekmiş olduğum görüntüler havanın kararmaya, yani saat 7.30-8 civarlarındaydı. Aslında çok aydınlık bir ortam yoktu. 12 Pro ile daha aydınlık çekimlere imza atmıştım. Lakin burada aslında biraz da ışığın olmadığı, düşük ışık değil de daha böyle Karanlığa dönük, tam güneşin tepede olmadığı, daha böyle tatlı tonlara ulaşabileceğiniz bir çekim alanı yaratmaya sizlere çalıştım. Gerçekten burada ana kamerası olsun, geniş açı lens olsun, optik zoom'u 2x zoom'u yaptığım noktadaki görüntü kalitesi olsun beni gerçekten memnun etti. Video performansı ise 8K tarafında 12 Pro'da neyse Xiaomi 12'de de bunu yaşadım. O kaliteyi telefondan alabildim. Yine ön kamera portre modu, ön kamera selfie, normal çekim modu, bunun yanında ön kamerası ile çekmiş olduğum videoların da kalitesi gerçekten bana 12 Pro'yu aratmadı. Oldukça başarılı fotoğrafları imza attığımı söyleyebilirim. Fotoğraf tarafında beni üzmedi. Oldukça tatmin eden bir performansı da bana sunmuş oldu. Fotoğraf kalitesini de geride bıraktığımıza göre burada oyuna vesaireye daha detaylı yoğun kullanıma, gündelik kullanıma çok değinmek istemiyorum. Çok rahat bir günü kullanabildiğimi söyleyebilirim. Ben genelde cihazları otomatik parlaklığını, ekran parlaklığını kapatıp o ayarı devre dışı bırakıyorum ve %50, %40 bandında kullanıyorum. Xiaomi 12'yi de 2 haftayı aşan süre boyunca kullandım. Burada ekran parlaklığı yine belirttiğim %40 %50 seviyelerindeydi. Çok rahat bir günü çıkardım. Zorladığımda 1,5 güne kadar varan ekran süreleri aldığımı söyleyebilirim. Yoğun oyun oynamadım. Tamamen sosyal platformlarla gezindim. İşte Chrome'da birkaç tarayıcıda işlemler yaptım. Ufak tefek işte online görüşmeler yaptım. WhatsApp üzerinden görüntülü görüşmeler yaptım. Bunun haricinde yoğun olarak Instagram, YouTube'da içeriklerimi tükettiğimi söyleyebilirim ve bu kullanım senaryosunda bana bir günü çok rahat çıkardı sevgili dostlar. Onun altını çizerek belirtiyorum. Tabii ki yine bu cihazla alakalı daha detaylı, daha yoğun kullanımda, yük altında, batarya performansı, oyun performansı, sıcaklık değerleri, sentetik testlere yoğun olarak tabi tuttuğum detaylı inceleme videosunda kanalımıza takip ederek sonraki günlerde ulaşabilir. Bu cihaz hakkındaki daha detaylı yorumlarıma, fikirlerime siz de ulaşabilirsiniz. Eğer benim bu videoda değinmeyi unuttuğum noktada varsa lütfen yorumlarda da benimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.